Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Fransa'da yapılan bir araştırma, yüksek lisans programlarına başvuru aşamasında Müslüman adı ve soyadı taşıyanların ayrımcılığa maruz kaldığını ortaya koydu. Ulusal basındaki haberlere göre, Yükseköğretimde Ayrımcılık ve Eşitlik İzleme Kurumu ile Gustave Eiffel Üniversitesi'nden araştırmacılar, ülke genelinde engellilere ve kökene yönelik ayrımcılığı test etmek için Mart 2021'de 19 üniversiteden 607 yüksek lisans programının eğitim direktörüne 1800'den fazla elektronik posta yolladı. Her eğitim direktöründen, lisans programını bitirmekte olan öğrencilermiş gibi sahte isimlerle, yüksek lisans programının içeriğine ve kayıt prosedürlerine dair bilgi talep edildi. Eşpostaların biri engelli Lucas Martin adına, diğer ikisi engelli olmayan Thomas Legrand ve Mohamed Messa ismi taşıyan öğrencilermiş gibi yollandı. Çalışmanın sonunda ağır fiziksel engelli olduklarını bildiren öğrencilere yönelik kayda değer ayrımcılık belirlenmezken Müslüman ismi taşıyanların gönderdiği e-postalar daha düşük oranda cevap aldı. Müslüman ismi taşıyanların tüm yüksek lisans programlarına dair eşpostalarının cevap alma ihtimalinin %12,3 oranında daha düşük olduğu tespit edilen çalışmada, hukuk alanında bu oranın %33,3, bilim, teknoloji, sağlık alanlarında %21,1, dil, edebiyat, sanat, insani ve sosyal bilimler alanında ise %7,3 olduğu tespit edildi. Çalışma yapıldıktan 3 ay sonra, araştırmacılar kimliklerini gizleyerek yüksek lisans programlarının eğitim direktörleriyle Yükseköğretim Bakanlığı adına öğrenci alım süreçlerinde karşılaştıkları zorlukları görüştü. Eşpostalara cevap verirken ayrımcı davranan eğitim direktörlerinin, başvuru yapılan adaylar arasında çeşitliliği tercih ettiklerini, Avrupalı adayların başvurularını öncelemediklerini söylemeleri dikkati çekti. Ayrıca araştırmacılar, yüksek lisans programlarında tespit edilen durumun yanı sıra Müslüman ismi taşıyanların iş piyasasında da daha fazla ayrımcılığa maruz kaldığını gözlemledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.